Arkadaşlar bugün bir video çekmeyeceğiz. Sadece e, yapacağımız şeyin bir tanıtımını anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biz Derslerin Haltercisi diye bir e, seriye başlıyoruz. Arkadaşlar orada çok e, dersler yapacağız arkadaşlar. Atıyorum matematik, Türkçe, hayat bilgisi falan yapacağız arkadaşlar. Hatta onun için yanımızda kartlar da var arkadaşlar. Şu an hazır ama şu an video çekmeyeceğiz. Sadece yapacağımız şeyin tanıtımını yapacağız. Bu serimizin için bir e, bin like atmayı unutmayın <laughs> arkadaşlar. E, çok da çok ama yani atarsınız bence. Bin like atmayı unutmayın. E, bu e, başka bir seriye de başlayabiliriz. Bin like atarsanız. O zaman hepinize bay bay.